Selamünaleyküm değerli dostlar. Abdullah Hoca ile Dua ve Sureler kanalına inşallah hepiniz tekrar hoş geldiniz. Bugün bu videomuzda namaz ibadetinin ve namazın öneminden bahsedeceğiz. Şüphesiz arkadaşlar Rabbimiz kainatı ve tüm varlıkları, her şeyi yaratandır. Ve Rabbimiz de bizlere bazı ibadetleri yapmamızı emretmiştir. Bunları da hem Kur'an-ı Kerim'le hem de Efendimizle beraber bizlere iletmiştir, bizlere aktarmıştır. Ve bu ibadetlerin arkadaşlar en önemlisi de şüphesiz ki namaz ibadettir. Namaz ibadeti arkadaşlar hem Kur'an-ı Kerim'in çoğu yerine geçer ve İslam'ın da beş şartından bir tanesidir ve en önemli ibadettir dostlar. Namaz tekbir ile başlayan ve selam ile biten ve Efendimizin yapıp bizlere öğrettiği e, ve duaların ve sözlerin Kur'an-ı Kerim'in okunduğu bir ibadettir. Yine Kur'an-ı Kerim namazı salat ismiyle ifade edilir. Yani salat olarak da namazı söyleyebiliyoruz. İnandığımız İslamiyet ergenliğe girmiş, akıllı olan her kadın ve erkeği namaz kılmayı farz kılmıştır. Günde beş vakit olmak üzere her gün hiçbir mazeret öne sürmeden herkes namazını güzel bir şekilde kılmalıdır. Yine bir ayette Rabbimiz şöyle buyuruyor: namazı kılın, zekatı verin ve Allah'a sımsıkı sarılın. O sizin Mevlanızdır. Ne güzel Mevladır, ne güzel yardımcı şeklinde Rabbimiz buyuruyor. Yine başka bir ayette namazı kılın, zekatı verin, peygambere itaat edin ki merhamet göresiniz şeklinde Rabbimiz buyuruyor. Yine Efendimiz de hadislerinde namazın öneminden defalarca bahsetmiştir. Yine bir hadisinde kıyamet gününde kulun hesaba çekileceği ilk ameli onun namazıdır. Eğer namazı düzgün olursa diğer hesaplar iyi gider ve kazançlı çıkar. Namazı düzgün olmazsa kaybeder ve zararlı çıkar buyurmuştur. Bu hadisten anlıyoruz ki arkadaşlar namaz belki ibadetlerin içindeki en önemli olan ibadet. Çünkü sürekli yapılıyor ve günde beş kere yapılıyor. O yüzden inşallah bizler de hem kendimiz hem de etrafımızdaki ailemize, çocuklarımıza, anne babamıza, eşimize namazı inşallah öğütleyelim ve bu şekilde aile olarak namazı alışkanlık haline getirelim. Yine başka bir hadiste de namaz dinin direğidir şeklinde Efendimiz buyurmuştur. Yani direk ne demek arkadaşlar, değil mi? Bir binayı tutan en önemli e, aksamdır. Dolayısıyla namaz demek ki İslamiyet'in, Müslümanlığın en önemli e, ibadeti olduğu için inşallah bizler de namazı kesinlikle aksatmamaya çalışırız.
Ve bizler Müslüman olarak beş vakit namazı sürekli olarak kılmaya dikkat ederiz. Bunu olması gerektiği gibi işte sabah namazı, akşam namazı değil mi? Öğle namazı, ikindi namazı, yatsı namazı şeklinde tüm namazları elimizden geldiği kadar kılmaya çalışmalıyız. Bizler Allah'ın kulu olduğumuz için, yani bizi anne babamızı her şeyi Rabbimiz yarattığı için bizler de Rabbimize gereken kulluk vazifelerini yerine getirmek zorundayız. İşte namaz da bunların başında geliyor. Yine ben cinleri ve insanları ancak bana kulluk etsinler diye yarattım ayetinde de insanların yaratma amacının Rabbimize kulluk etmek olduğunu da bu ayetten anlıyoruz. Bizler de inşallah bu şekilde Rabbimize hakkıyla ibadet edip kulluk etmiş oluruz arkadaşlar. Kur'an'da gördüğümüz gibi namaz kılmak Rabbimizin açık bir emridir. Çünkü Kur'an-ı Kerim'de çoğu yerde namaz kılmak e, geçmektedir. Mesela bir ayette yine namazı tam kılın, zekat hakkıyla verin, rükû edenlerle beraber rükû edin şeklinde buyurulmaktadır Rabbimiz. Ve buradan da anlıyoruz ki namaz en önemli Rabbimizin ibadetidir, en önemli emridir. Rabbimiz bize etrafımızda sayamayacağımız çok şey şekilde, çok sayıda nimetler nasip etmiştir. Yani baktığımızda bunları sayamayız değil mi? Çeşitli çeşitli meyveler, çeşitli sebzeler, karpuz, kavun, şeftali, değil mi? Muz. Yani aklınızın almadığı kadar nimetler. Şu su bile zaten başlı başına büyük bir nimettir arkadaşlar. O yüzden bizler de Rabbimizin verdiği bu nimetlere karşı onun emirleri, yasaklarına harfiyen uymaya çalışmalıyız, değil mi? Yapmalıyız. Çünkü bak Rabbimize hayat devam etmek için gerek güneşi, havayı, suyu, yiyecekleri hepsini bizim için yaratmıştır. Bize fayda sağlaması için bunları dünyada oluşturmuştur. Bizler de bu nimetlere hiç durmadan şükretmemiz lazım. İşte namaz aslında bir nevi şükrümüzü göstermemizin bir göstergesidir. Namaz dediğim gibi dinimizde çok önemli bir ibadet. Yani farz kılınan belki ibadetlerin en önemlisi diyebiliriz. Bizler namaz kılarak kulluk borcumuzu, kulluk vazifemizi yerine getirmeye çalışmalıyız. Aynı zamanda tek biz değil, etrafımızdaki insanlara da namaz kılmayı öğütlemeliyiz. Yani evlatlarımıza, arkadaşlarımıza, anne babamıza, kardeşlerimize, herkese bunu öğütlemeliyiz ve herkesin doğru bir şekilde namazı kılmasını vesile olmalıyız. Bizler aynı zamanda namaz kılarak Rabbimizin huzuruna çıkıyoruz. Yani aslında namaz kıldığımız sırada biz Rabbimizin karşısında oluyoruz. Onunla aslında bir nevi konuşmuş gibi oluyoruz. Ve bu şekilde her şeyin sahibinin, yaratıcısının Allah olduğunu hatırlıyoruz ve Rabbimizle doğrudan iletişim kurmak, onun kulu olmak ve insanın kendisini değerli hissetmesini sağlamak kişiye huzur ve mutluluk verir ve bu şekilde bizler de inşallah huzurlu ve mutlu bir şekilde hayatımızı devam ettiriyoruz. Değil mi? İnsan namaz kılarken, namaz kıldıktan sonra Rabbinin emri yerine getirir için içerisinde büyük bir huzur dolar, büyük bir mutluluk olur. Çünkü niye? O Rabbinin en büyük emrini yerine getirmiştir. O Allah'ın gerçek bir kuldur. Bu da o insana Gerçekten bir e, gönül huzuru, gönül rahatlığı verir. Biz namaza başlarken ellerimizi kaldırırız, değil mi? Tekbir veririz ve böyle dünyadaki işleri arkamıza bırakırız. Ve her gün namaz kılarak da dünyadaki sıkıntılardan, işlerden kısa süreli de olsa uzaklaşırız ve bu şekilde huzurlu bir ortamda, huzurlu bir an yaşamaya çalışırız. Yani o namaz sırasında insan tüm dünya dertlerini bırakır ve sadece Rabbinin karşısında Rabbini düşünür ve o şekilde Rabbine ibadet etmeye çalışır. Yine kul Rabbinin zor durumda kaldığında ona yardım edeceğini, onu hiçbir zaman sahipsiz bırakmayacağını inanır. Bu da ona güç verir, kuvvet verir. Çünkü arkasında sonsuz bir güce sahip Allah vardır, Rabbi vardır, onu yaratan vardır. Bu inanç e, bizlere iç huzurda nasip eder. Yani öyle, öyle bir güven nasip eder. Ve namaz kılarak da Rabbimize olan sevgimiz, saygımızı da bu şekilde biz ifade ederiz. Ve gönlümüz de bu şekilde huzurla dolar. Günün belli vakitlerinde namaz kılan, Rabbinin huzuruna çıkan insan, Rabbi tarafından her an kendisini görüp gözettiğinde anlar. Yani her an Rabbim beni görüyor, benim ne yaptığımı, ne söylediğimi, her şeyi görüyor, takip ediyor. Ben de o yüzden Rabbim bana emrettiği her şeyi olması gerektiği gibi düzgün bir şekilde yapmalıyım şeklinde düşünür ve bu şekilde kişi günah işlemekten de kendini muhafaza etmiş olur. Ve bu sayede onun razı olacağı ameller yapmaya çalışır, güzel işler yapmaya çalışır, yardım eder gerekse bazılarına, yani elinden gelen her şeyi yapmaya çalışır. Başkalarına yardım eder, dürüst, güvenilir insan olmaya gayret sarf eder, kötü kelime kullanmaz ve namaz kılan insana güzel davranışların yakışacağını da bilir. Kötü davranışları bu yüzden yapmamaya gayret gösterir. Ya aslında namaz insanın kötü işlerden uzaklaştırır ve güzel işlere yöneltir diyebiliriz. Yine namazımızın geçerli olması için namaz kılacak yerin ve giysilerin de temiz olması gerekir. Yani oradaki bulunduğumuz ortam namaza uygun olmalı ve aynı zamanda abdestli olmamız da gerekir. Abdest aynı zamanda manevi bir temizlik olmasına karşın aynı zamanda değil maddi bir temizlik. Çünkü abdest alırken ellerimizi, ayaklarımızı, kollarımızı, yüzümüzü, her yerimizi yıkarız. Ve günde beş kere bunu yaptığını düşünseniz o kişinin kesinlikle değil mi üzerine bir pislik kalmaz ve dolayısıyla hem maddi hem de manevi temizliğini abdest sayesinde de yapmış olur. O yüzden namaz kılan insan bakın gördüğünüz gibi hem manevi olarak temizliğe ulaşır hem de maddi olarak da kendini temiz hisseder. Ve her namazın da bir vakti vardır dostlar. Yani her namaz belli bir zaman içerisinde kılınmalıdır. Değil mi? Bunlar sabah, öğle, ikindi, akşam ve yatsı vakitlerinde olmak üzere günde beş vakit namaz kılarız biz. Bunlar Allah'ın bize farz ettiği namazlar. Bunun tabi haricinde başka namazlar da vardır. Daha sonra e, namaza özen gösteren Müslüman işlerini planlarken namaz vakitlerine dikkat eder. Yani örneğin işte bir yere gidecek bir toplantısı varsa önce namazını kılar, sonra gider ve toplantı saatinde o namaza göre e, ayarlar, ona göre planlar.
Ve sabah namazını erkenden kalkarak da gününe daha bereketli bir şekilde başlamış olur. Gördüğünüz gibi arkadaşlar namaz bizler için gerçekten büyük bir nimet. Yani Rabbimiz bize namaz kılmayı e, öğütlerken aslında bizim iyiliğimizi düşündüğünü buradan anlayabiliyoruz. Namaz kılan bir insan Allah'a dayanır, Allah'la konuştuğunu bilir ve bu sayede günde beş vakit bunu yaptığı için Allah hiçbir zaman aklından çıkmaz ve Allah'ın kendisini gördüğünü ve duyduğunu bildiği için de kalan ara vakitlerde de günah işlemekten kendini korur, nefsine hakim olmaya çalışır. O yüzden bizler de elimizden geldiği kadar beş vakit namazı kılmaya çalışalım. E, ailemize de bunu öğütleyelim. Annemize, babamıza, kardeşlerimize, dedemize, babaannemize kim artık namaz kılmıyorsa ve aksatıyorsa bizler önce onlara örnek olalım ve inşallah bu sayede de onların namaz kılmasına bu şekilde vesile olalım. Evet, bugün arkadaşlar namazın ne olduğundan ve namazın öneminden bahsettik. Yine Rabbimizin Kur'an-ı Kerim'deki namazla alakalı ayetlerinin bazılarını okumaya çalıştık. Yine Efendimizin namazla alakalı bazı hadislerinden bahsettik. Gördüğü gibi namaz bizim için çok önemli bir ibadet. En önemli farzlardan bir tanesi. Dinimizin direği. Dolayısıyla bizler de namaza gereken önemi fazlasıyla vermeliyiz. Küçükken inşallah kendimiz namaza alıştırırsak ileride bununla alakalı sıkıntı çekmeden namazımızı kılarız arkadaşlar. Evet, bugünkü dersimizi burada inşallah bitirelim. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere arkadaşlar. Hepinize hoşça kalın. Allah'a emanet olun. Esselamu Aleyküm.